Merhaba arkadaşlar, ben Nejdat Delioğlu. Buna benzer birkaç video çektim daha önce. Yıllar önce net bilgisayar zamanında buna benzer bir video çekmiştim. Adaptör nasıl açılır? O videoda kaba kuvvet kullanarak bıçakla keserek çıkarmıştık. Daha sonra başka bir videoda sprey kullanarak adaptör açma işlemi yapmıştık. O videoların altına çok sayıda yorum geliyor. Necdet abi benzin kullansan daha iyi olmaz mı gibi gibi. Benzin de çok kötü kokuyor. Yani evde yapılacak iş değil ama ben sizler için yapacağım arkadaşlar. Şimdi deneyeceğiz bakalım benzin gerçekten bu adaptörlerde işe yarıyor mu? Şöyle bir miktar şırıngaya çektim. Henüz daha bir hareket görmedim arkadaşlar. Bakalım benzin efsanesi gerçekten doğru mu? Yoksa birileri bir tarafından mı uyduruyor? Anlayacağız biraz sonra. Evet, açıldı. İşe yarıyormuş arkadaşlar. Yani yorum yazan arkadaşlar gerçekten demek ki denemişler bunu. Bu arada adaptörün de ne kadar kaliteli olduğunu anlamış olduk. İyi ki de açtık arkadaşlar. Şuna bakar mısınız? PCB'si eğilmiş. O kadar kalitesiz bir PCB kullanmışlar ki. Niye eğilmiş? Gerçekten anlamış değilim. Şu pilleri şarj eden arkadaş bu arkadaş. Adaptörlerinizi benzin kullanarak açabiliyor musunuz? Onu öğrenmiş olduk. Bu biraz yumuşaktı. Daha sert bir adaptör bulup onun üzerinde de denemek istiyorum. Hani derler ya, onu dedem de açar. Açıyorsan bunu aç. Çok sert yapılı bir adaptör buldum. Bakalım bunda bir işe yarayacak mı? Açacak mı göreceğiz. Bugüne kadar hiç denemedim. Bu ilk denemem oluyor benzinle adaptör açma işlemi. Ben de zaten bu iş için sprey kullanıyordum. Onun için fazla benzine falan ihtiyaç duymuyordum. Şimdi şöyle bir deneyelim. Bunu da açtık. Gerçekten çok sert bir yapısı var. Yazıcı adaptörlerini bilenler bilir. İkisi de adaptör. Bu da adaptör. Bu da adaptör arkadaşlar. Ürün incelerken ağırlığını öne çıkardığım zaman bana atarlanıyorsunuz. Ağırlık ne alaka? Kaliteli ağırlığın ne alakası var? Var arkadaşlar. Bu da 12 volt üretiyor. Bu da 12 volt elektrik üretiyor. İkisi de aynı işi yapıyor aşağı yukarı ama ikisinin iç yapısını, kıyasını size bırakıyorum arkadaşlar. Her neyse, benzin işi dedikodu değilmiş. Demek ki oluyormuş. Tabii ki bu işi evde yaparken mutlaka balkonda yapmalısınız. Aşırı derecede şu anda atölyem benzin kokuyor. Umarım faydalı bir video olmuştur. Buna benzer enteresan videolar gelmeye devam edecektir. Buna benzer videolar izlemek istiyorsanız kanalımızı takip edebilirsiniz. Allah'a ısmarladık. Hoşça kalın. Sağlıklı ve bol kazançlı günlerde görüşmek ve buluşmak üzere. Hoşça kalın arkadaşlar.